Ben babamla asistan çanta aldık. Şimdi ilk önce toplayacağız. Sonra şu, şu kalbin şu ta- kısmını açacağız. Sonra köpürecek. Sonra içinden LoL bebek çıkacak. Hadi o zaman ilk önce LoL bebekten başlayalım ama e, toplar birazcık zor olduğu için annem açsın.
Evet, ben açayım. Babası yardım eder misin birazcık?
Evet birazcık zormuş.
Hı hı.
Bunu e,
Evet, onları öyle açacağız. Ya da sen kamera tut, ben yardım edeyim. Acaba ne çıkacak? Ah, aha, ne çıktı?
Kum. Kum.
Kum. Bakabilir miyim nasıl bir şeymiş?
Kumun içinden çıkacak galiba.
Öyle olabilir. O zaman bunu içine açalım şöyle. Heh, aç bakalım bunun içine. Aa, ah. <laughs> Çok güzel yapmışlar gördün mü babası?
evet.
Aa,
İçindeki şeyi çıkartır mısın anne?
onu da çıkartır mısın şuradan? Heh, evet.
Çok güzel değil mi?
Evet, bu ayakkabıları buraya koyalım o zaman şimdilik.
Bu galiba, bu galiba LoL bebeğin ayakkabısı.
Evet.
Ya da Petsin galiba Petsin.
Petsin de olabilir. Bir bakalım tamam. Baban diğerlerine söktü naylonlarını. Sen bakalım aç. Hmm, kum da ilk arası. Bildiğin kum yani. Hmm. O da kumun içinden çıkacak. Çok güzel. Aa, şimdi ne çıkacak acaba? Aa, hiç çok değişik bir şey çıkıyor. İçindeki kumları da ayırmak gerekecek. Hmm.
Çok değişik.
Evet. Tamam. Babası sen bir ayırır mısın şu kumu?
Ben.
Çok güzel şeyler çıkıyor bunun içinden baba.
Tamam sen diğerini aç bakalım o sırada ne çıkacak çok merak ediyoruz.
Evet.
Baban da o sırada onu açtı. Bakalım neymiş o?
Birazcık zor arkadaşlar.
Hmm. Bu da böyle bir şey çıktı. Bunu da kenara koyalım istersen Beren Su. Şuraya. Hmm.
Evet hadi koyalım bu deniz kızı kostümü. Baba sen açar mısın?
Evet. Aa, bu kumsuz çıktı. Direkt kıyafeti. Ama tabii kum olmasını istememişler. Bakabilir miyim kıyafetine? Hmm, çok değişik.
Bunu da açayım mı?
Aa, çok süslü bir kıyafet çıktı.
Açacağım.
Ah, bu kumun içinden çıkacak acaba ne? Ay Allah, çok güzelmiş. Aa, o zaman iki tane kıyafet gibi oldu. Hı hı. Ay çok güzel şeyler. Ah, <laughs> bu zaten kıyafetin şeyiymiş. Bakalım o kıyafeti de.
Ay düştü be.
Bakalım. Hı. Bunu da bakalım. Ay bu da değişik bir kıyafet. Bakın.
Harika.
Deniz kızı kostüm.
Aa, ya bir sürü kıyafeti olacak desene.
Ah Prens.
Harika. Bakabilir miyim? Çok güzel.
Anne.
Bakayım. Aa, o da altı. İnanmıyorum. Berensu çok
Baba.
Allah çok güzel.
çok güzel. Peki bu büyük büyük kutudan ne çıkacak?
Bunun poşetini açacağız değil mi kızım?
Galiba yok. Galiba yok. Galiba yok. Bebek çıkacak.
Evet. Evet onun kutusunu açmak gerekiyor.
Bir baksana annesi oku prosedürü var mı? Buna herhalde su, bir şey koyuyorsun. Suya mı koyuyorsun? Ne yap?
Evet suya koyuyor. Bu, bu sıkıl.
Dur bekle kızım onu keseceğim ben.
Anne bak böyle çıkacak.
Bakın. Ay çok güzel değil mi ama? Bakalım prototipine.
Galiba böyle çıkacak baba.
Evet aynen böyle bir suya koyacağız.
Heh, annem baksın doğru.
Bir kapa su koyalım babası. Öyle değil mi? Bak Berensu böyle.
Galiba böyle çıkacak baba. Görüyor musun?
Bakalım.
Bak böyle.
Şimdi ne diyor burada? Ha, bubble surprise çıkacak içinden. Dolayısıyla
Baba surprise.
evet.
Ben bu, bunun da pets var, bunun da pets var.
Bak bu kalbi bu suyun içine koyacağız tamam mı?
Evet, bence de.
Evet buradan böyle anlıyorum. İki. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk önce e, nasıl köpürdüğünü de göreceksiniz. İçinden ne çıkacak diye de göreceksiniz.
Buna su, su mu koyacağız o zaman buna? Buna su koyalım.
Evet bir tane bir kapta su getirmesi gerekiyor babası.
Tamam dur kızım su getirin bekle.
Berensu. Nasıl mutlu oldun mu kızım?
Evet.
Kumları ne yapalım sonra kumlarla da oynarız belki şekil yaparız değil mi?
Evet, renkli kumlar çıktı bence.
Hasta bu kalbin içine şöyle koyalım belki şekil olur orada. Bastır bakalım güzelce. Ha? Evet.
Suyu dökecek miyiz üzerine?
Evet.
E, su dolu da getirebilirsin. Ha, ha böyle de olabilir.
Buna, buna yapayım mı?
Tutalım. Olur. Berensu çok merak ediyoruz. Aa, zaten erimeye başladı galiba bile baksana.
Ama bir ama elimiz ama elimizde de dokunacağız.
Ay bir dakika zaten o pış pış yapıyor bak. Kendisi kendisi şey yapıyor. Dur dokunma bakalım kendisi eriyor sanki içinde.
Birazcık dokunmamız lazım ama.
Öyle mi?
Kılacağız biz bunu.
Tamam dokunabilirsin.
Dokun kızım.
Sonra burada ha bak şurada hatta şunu kapak gibi koy üstüne diyor.
Bunu mu?
Aha, bu altına yani kapak yok üst altına kapak gibi düz dursun diye. Durdu mu düz? Bir oturtamadık herhalde.
Bir dakika.
Heh.
Galiba onu öncesine yapmak gerekiyordu. <laughs>
Hı?
Baba sen, sen şimdi bunu eğlemen lazım. Çünkü bi- bi- bunu biz
Tamam ben bunu atıyorum.
Hı hı.
kırmamız için.
380 liraymış.
Acaba nasıl olacak?
Evet.
Benim şeyle 4 taksit yaptım. Va, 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 şeyle.
Çok güzel olacak.
Va, va, vadayla.
Vada.
Şeyin limiti yoktu.
Bu bir sürü kıyafeti varmış.
Vada. Evet.
İstersen değiştirebilir miyiz?
Çok güzel kıyafetleri var.
Des kıyafeti nasıl giydiriyorum bilemedim.
E tabii içinden çıkınca şimdi bak bu erimeye devam ediyor. Çok değişik değil mi?
Baba sen de bir görsene.
Bakıyorum kızım ben de.
Prospektüse bir baksana babası başka bir şey var mı acaba?
Galiba çok şey çıkıyor.
Ben zaten aynen. Ha bir dakika buz da mı koyun diyor ya.
Buzu da sonra galiba çıktıktan sonra gibi anladım. Buzumuz var mı?
Ama hem de hem de onu hem de renkli buz koyuyormuşuz.
Öyle miymiş?
Evet.
Hmm.
İyi de ama bizim renkli buzumuz yok.
Su ve buz diyor ya. Buz da biraz koyacağım.
Biraz da buz o zaman lazım demek ki.
Ele, onlar galiba renk değiştiriyorlar. Maya, mayası oluyor.
Öyle mi oluyor?
Evet, mayası oluyor onların baba.
Nasıl yani kızım?
Bebeğini koyuyorsun mayası oluyor.
Hmm, bir bakalım nasıl olacak şimdi.
Evet.
Bu erimeye devam edecek. Buz koyunca bakalım nasıl oluyor.
Hı.
Ay çok enteresan. İçinden çıkacak sürprizi çok merakla bekliyoruz. Sanırım içi sabunlu su gibi mi olacak acaba? Bakalım ellediğimizde nasıl bir maddesi var. Kapkatı bir şey. Değil mi Berensu?
Ne zaman çıkacak kabuk?
Bilmiyoruz ki. Merakla bekliyoruz.
Arkadaşlar sakın videoyu kapatmayın. Çünkü, çünkü içinden ne çıkacak diye onu da göreceksiniz.
Evet yok kapatmıyorlar.
Evet.
Şimdi ben durdurayım.
E, annem kapattı. E, sonra e, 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 size kapattı. Sonra e, ilk önce bu açılsın ö- öyle göreceksin. Bak.
Evet galiba ters çevirmek de lazım olabilir. Biraz ters çevirelim bakalım. Hmm, orası daha çok erimiş bak.
Biraz daha mı su koysak acaba?
Olabilir.
Yok ama bu kadar diyor.
Ama havaya çıkıyor zaten.
Bak arkadaşlar böyle.
Böyle bir lol bebek bekliyoruz.
Bak galiba Pets'e gideceğiz bu kıyafete.
Ay içinden peste mi çıkacak acaba?
Evet.
Çok güzel. Berensu pestleri çok seviyor. Değil mi Berensu?
Evet bak.
Evet.
Göz kapıyor.
Çok harika bence.
Bence onun, bence şuradaki sıkıntı da var ama onu bir yerden çıkartıyorsun. Şu sıkıntı da bir yerden
Bakalım erimeye devam ediyor. Suyun içi nasıl bakalım? Soğuk. Oo, soğuk su. Soğuk su da eriyor demek ki. Burası bayağı açıldı Berensu değil mi? Şurası, şurası erimesi gerekiyor biraz. Berensu merakla bekliyor arkadaşlar.
Acaba bu, acaba bu olmuş muydu? Bir bakalım mı?
Ha, hangisi?
Bu.
Bunu biraz daha şekil yapalım. İyice bastıralım. Bakmamız için ama şöyle bir bakalım mı? Biraz kırılabilir. Hmm, tam olmamış. Bunu bir yerde ters çevirmek gerekecek. Önce bence lol bebeğimizi bekleyelim. Ondan sonra bakarız. Ne dersin?
Oluyor bebeği çok merak ediyorum.
Evet. Başla.
Evet.
Bakalım şimdi. <gasps> Merakla bekliyoruz.
E şimdi onu silelim bence.
Evet, birazcık peçeteyle silecek.
Peçete ver.
Acaba içinden ne çıkacak? Arkadaşlar siz heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyız. Hı hı, harika. Ve çanta gibi baksana. <laughs> Orası erimemiş çok azıcık. Oo, bayağı su çıktı içinden. Eyvah. Bence o bebekleri de tekrar yıkamak gerekecek biliyor musunuz? Bunun içine koyalım bence babası ya da şunu.
Açayım mı?
Evet aç. Aç baba.
Çok merakla bekliyorum. Aa kutusu çıktı. Harika. Tamam o kutuları açabiliriz. Onları bence buraya koyalım. Hı hı.
Hı, Dur ben sileyim onları kızım.
Üç tane şey çıktı. Hadi bakalım.
Dur sileceğiz onları.
Galiba buna yol bebeği koyuyoruz.
Hı?
Bak baba galiba buna yol bebeği koyuyoruz.
Aha, sileceğiz sonra da.
Evet onu da onu da iyice yıkarız sonra.
Bakalım bakalım ilk önce yol bebeği açalım mı? İlk önce yol bebeği açalım mı?
Evet açabiliriz.
Açalım.
Çok zormuş bir paket.
Bakalım. Ay çok güzel bir lol bebek. Harika. Bakabilir miyiz?
Çok güzel.
Çok güzel bir lol bebek.
Bıcı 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 bıcı.
Bıcı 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 eğlence. Bence onun içine sokmayalım bir daha.
Şimdi bunu açalım.
Sokalım mı dersin? Bence zaten temiz çıktı sanki.
Hmm, Onu acaba ıslak mendili silsem olur mu?
Tabii ki de olur.
Temiz.
Kendimi de sileyim bari.
Şuna bak şöyle bir peçete ayarla. Peçetenin üstüne onu yatıralım. Ne dersin?
Önce şöyle.
Şöyle. Heh.
Dur ben bir makas getir.
Yatıralım. Heh, yatır oraya kızım. Evet. Çok güzel. Ay çok güzel bir lol bebek.
Bunu, bunu, bunun şu kafasını da silelim mi?
Tabii ki de.
Hadi babam silse olur mu acaba?
Sileceğim kızım. Dur şunları açayım sana.
Petsi de merak ediyor muyuz?
Ah sen çıkar.
Allah'ım. Çok güzel. Ay o da lol bebek gibi saçları da var. Bakabilir miyim bir?
Kafası çıkıyor bunun be.
Ama hepsinin çıkıyor zaten kafası. Bakayım.
Anlayamadım.
Ay bakalım.
Ha bu da sonuncu bakalım bundan ne çıkacak.
Ben de onu merak ediyorum. Ne çıktı?
Çanta mı çıkıyor bundan?
Aha biberon tabii ki. Biz de dedik biberonu nerede? Biberonsuz lol bebek olmaz ki. Bakalım bu lol bebek böyle bir şey. Çok güzelmiş.
Anne.
Aa Berazı hemen giydirdi. Bakayım giydirince nasıl oldu?
Baba bak.
Hmm.
Onu bir iyice giydirelim bakalım nasıl olacak.
Sanırım ben giydim ama gidemedim be. Kafası koptu. Babam giydi soyu mu acaba?
Tabii ki de.
Giydiririm kızım dur.
Bak sanırım e, bunu şurasına giydiriyoruz. Kızım.
Ver bakayım.
Şuraya gidiyor.
Evet resimde öyle gözüküyor sanırım. Ama baba bir baksın bakalım. Zaten o
Allah.
kafası çıkıyor hep. <laughs>
Kafası çıkılık mı giyiyor acaba?
Heh, sanırım o ayak, arka ayakları şuraya girecek. İstersen sen tut ben gidereyim. Sanki mi oldu?
Öyle mi?
Kafasında nerede kafası?
Kafası babanda.
Hı.
Bak oldu. Arkadaşlar bir bakın çok güzel olduğunu görün.
Evet evet öyle bak.
Evet şimdi şimdi o bebeğimizi giydirelim.
Evet onu da bir giydirelim bakalım.
Onu şimdi giydireceğiz.
Şunu atayım içine şuraları da erisin mi?
Evet onu da atalım. Heh, eriyor bak. Onlar da eriyecekler.
Sanırım hadi giydirelim. Ama ilk önce bunu yer değiştirmesini görelim.
Nasıl değiş? Hangisi renk değiştiriyor?
Şu.
O da mı renk değiştiriyor? Nasıl oluyor o?
Gal ee, ama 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 burada renk değiştiriyor.
Öyle mi? O da buzla renk değiştiriyormuş babası. Gördün mü? O zaman onu da suyun içine atalım.
Nasıl yani tamam. Başka suyun temiz suyun içine at onu.
Temiz suya atalım. Dur onu atmayalım.
Onu atma temiz suyu.
Çıkartalım. Hı.
Ne silelim.
Tamam. Tamam bunu birazdan yeni başka suya atacağız. Dediğin olabilir.
Abi ya.
Abi ya.
Peki şey Pets de renk değiştirecek mi?
Bir bakacağız ama ilk önce Pets'in kıyafetini çıkartalım.
Peki.
Bak aynısı gördün mü? Pets'in kıyafeti.
Hı hı. O zaman bu renk değiştir.
Pets çok tatlı.
O zaman şey diyelim bir dahaki videomuzda da nasıl giydirip renk değiştirdiğine bakacağız LOL bebeğin olur mu? Söylemek ister misin arkadaşlarına?
Yedi yedi altı Ay kafası koptu. Üzgünüm.
Neyse şimdi bakalım. At bakalım Berensu içine.
Şuna yatsak iyi olur.
Evet. Yatır bence içine. Biraz ters döndürürüz arada. Heh. Renk değiştirsin. Pesi de as istersen o da yıkansın.
Değiştirdiler.
Değişti değil mi?
Aa, rengi değişti.
Hmm. Biraz daha bekleyelim.
Elimi silsem iyi olur benim. Bence birazcık da yo yoya yapalım mı?
Biraz pembe mi oluyor?
Hmm.
Bakalım. Hmm, değişik.
Renk değiştiriyor ya.
Bak görüyor musun? Renk değiştiriyor. Aa bak.
Bak ben, ben söylemiştim.
Evet kızım.
Evet ya pembe oluyor. Çok güzel. Harika. Hem de şekil de çıkıyor arkasında. Berensu bak. Gördün mü?
Bak.
Çok enteresan.
Bak baba.
Hmm.
Renk, renk değiştiriyor.
Evet.
Pets'e de bakalım. Pe, Pets'ini, Pets'in de yüzünü görmeyelim bence.
Bence onu da arkasını döndürürüm. Evet, belki o da renk değiştirir. Çok güzelmiş. Sonuca birazdan bakacağız.
Sonra kendini giydireceğiz.
Merak ediyor muyuz?
Arkadaşlar da görecek.
Evet tamam.